Ben anladım seni.
Ben bankaya faize para yatıran bir insanım, anladın mı?
Haramzade, haramzede, za, ne?
Ha.
Haram bir şey, haramla uğraşan insan.
Haramzade, haramzede, her ne kimse. Haramla alakası yok kardeşim. Bankaya faiz para yatırmanın haramla hiçbir alakası yok.
Alın teriyle alakası olmayan her kazanım haramdır.
Ha oldu o zaman. Sen her sene kazancının kırkta birini veriyor musun?
Ben, bana düşmüyor.
Ben de böyle sokarım.
Bana düşmüyor.
İşte çok dini bütün arkadaşlarıma aynen böyle diyorum.
Bana düşmüyor.
Ben faize veriyorum diyorum ama kırkta birini de geri veriyorum lan vergi olarak ben onun.
<laughs> Kırkta birine yatırıyor musun? <laughs>
Sen veriyor musun kırkta birini paranın?
Evet.
Oğlum zaten bizim dinimizi insanlar farklı farklı yorumladığı için kimden ne duyarsan ona göre.
Şimdi şöyle, zekattan mı bahsediyorsun?
Kırkta bir ne?
Benim bildiğim, senin dediğin şey. Ee, bir dakika.
Malının kırkta birini dağıt diye bir muhabbet vardı.
Tamam o, o nasıl çıkıyor ortaya biliyor musun?
Nasıl diyor?
Gene cahilce konuşuyoruz ama.
Kırk devam vardı, birini ver.
Ha, şöyle çıkıyor. Belli bir e, standart var maddi. Maddi gücünün belli bir standartı var. O belirlenmiş şeyler.
Ha.
Bilmem kaç grama, bilmem kaç gümüşe tekabül edecek kadar bir mal varlığı içindeysen işte o dediğin şey o zaman ortaya çıkıyor.
Ha. Ha.
O zaman bilmem kaçta bilmem kaçını fakire fukaraya vermen gerekme zorunluluğu doğuyor.
Bilmiyorum, benim, benim
Benim gibi fakirsen alırsın. O kırkta birini verecekleri kişi benim.
ben duyduğum din adamlarından kırkta birini verin diyorlardı.
Ama işte sen vereceksin. Ben, bana düşmüyor. Sen mesela bana vereceksin.
Oğlum ben şimdi malımın kırkta birini verirsem verdiğim insan çok zengin olur.
Bana ver.
Sapıtır.
Yabancıya gitmesin. Bana ver.
Anladın mı şimdi? Benim mal varlığım çok.
Bana vereceksin.
Yani.
İşte kameram var, ışığım var, mikrofonum var.
Şu, ha, yani.
Bunu kırkta birinden mesela şunların kırkta biri için bana ne verirsin?
kırk tane gönlümden hiçbir şey kopmuyor Barış.
Ama işte kopması lazım.
<laughs> Yani paylaşamam.
Böyle
Tanımıyorum. Hoş geldin kardeş. Abiler selam demiş. Aleyküm selam mı desek?
aleyküm selam dedik.
Adam sadece selam demiş oğlum.
Selam Allah'ın selamıdır. Mekan da Allah'ındır, <laughs> zaman da Allah'ındır.
Barış seni döverim.
Mor ışıkla beraber yükseleceğiz şimdi.
Seni döverim. Buradan da kalkıp zaten camiye gideceğiz.
<laughs> Tabii canım. Ben konuya giriyorum. Ben derbederdim.
Yarram artık kaç dakika oldu? yirmi sekiz dakika oldu. Girmiş ol.
İkinci konuya giriyorum. <laughs>
Büyük ihtimal buradan bir bölüm çıkartmışımdır. İkinci bölümü çekiyoruz. Adam gibi bir tane daha giriş yap bakayım.
İki, üç tane yaptım, onlardan çıkartırsın ya.
Çıkartırım.
Ya da yapayım mı?
Bak adam bak adam adam bak çok şey bir, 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 bir dakika bir dakika. Adam şey dedi. Aleykümselam dedik ya bak. Aleykümselam dinsel bir e, selamun aleyküm
Tamam. Aleyküm selam. <laughs>
selamun aleyküm cümlesi İslamiyet'le bağdaşlaştırılmış bir cümledir.
Tamam. Hayır, Allah'ın selamı üzerine olsun diyorsun. Türkçesi bu işte.
Tamam. Tamam. Arapça amına kodum işte Arapça.
Tamam. Gözlüğüm nerede lan benim? Bakacağım ya bunu. Heh.
Ulan biz YouTube'a iş yapıyoruz. Evrensel bir iş yapıyoruz. Niye dine vuruyorsun bunu?
Selam da evrensel değil ki.
Nasıl değil?
Değil.
Hay var ya, hay, hello, hello.
Tamam. Selamünaleyküm de hay yerine geçiyor baktığın zaman. Hem de Arapça daha çok kullanılan bir dil ona bakarsan o daha evrensel oldu.
Tamam.
<laughs> Neyse. Merhaba.
İşte, evet, merhaba, evet.
Yani ama çok ışık parlıyor. Gözlük takamayız. Neyse.
Ben şu anki renkten çok...
Sen hala adamın ne dediğini söylemedin ya. Bak.
Abi beyaz futbolda dönen muhabbet gibi oldu resmen. <laughs> Evet.
Ne o kadar zaten.
Zaten bizim amacımız bu kardeş. Hani cahil cahil e, Haftada bir bunları dokuz on dakika olarak yayınlamayı planlıyoruz. Biz zaten kendi aramızda böyle saçma muhabbetleri yapıyorduk. Dedik ki biz bunu niye kayıt altına almayalım? Kayıt altına aldıktan sonra da dedik ki biz bunu niye yayınlamayalım?
Yayınladıktan sonra da dedik ki
Yayınladıktan sonra dedik ki niye bunu daha fazla kişi izlemesin? Kısmetse bir ayda yüz bin civarı izlendik. Tabii bu rest falan hani bu hızda gidersek iki ayda bir milyon, üç ayda on milyon gibi
karışık. Bu nasıl bir hesap biliyor musun? Bu nasıl bir hesap biliyor musun?
olacak. Tamamen cahil, çok mantıklı demiş arkadaşımız.
So
Teşekkür ederim canım kardeşim. Yo, bir dakika amına koyayım ben. YouTube'dan bizi beğen, e, abone ol. otuz üç abone vardı, otuz dört abone sen ol.
otuz dört İstanbul.
Abi, otuz biri geçtiği için çok mutluyum abone sayımız. otuz üç olduğunda mutlu yani. Bir kırka kadar yolu var diye düşünüyorum. kırkta ikinci mutluluğum açılacak. Lütfen.
otuz birde bayağı takılı kalmıştı bu arada.
otuz birde bir iki gün takılı kaldı yani.
Senin bu izlenme hesabın neye geliyor biliyor musun?
Neye geliyor?
Bugün bir hesap gördüm.
Ha.
Her gün iki oranlı garanti maça yirmi lira yatırırsan yirmi gün sonra yirmi milyon lira paran olur. <laughs> Yani o senin hesabın ona geliyor, anladın mı?
Siktir et. Başka bir konu aç. Bölüm çıkartalım.
Açıyorum konuyu.
Aç.
Şu, ya ben mutsuzdum geldiğimde. Beni şurada iki dakikada ne hale soktun. Güldürüyorum güldürüyorum.
Amına koyduğum şeylerini bir yazsak, şu programı yazıp edebiyle, adabıyla çeksek emin ol daha çok izleyenimiz olacak. Ama sen diyorsun ki abi doğaçlama yapalım lan, doğaçlama bir yere kadar.
Diyor bak yirmi dakikadır <laughs>
Ya işte, ay, otuz iki dakikadır akıyor. Ne yirmi dakikası?
Şimdi ben bir otuz iki dakikada akıtacağım onu.
Akıt bakayım bir otuz iki dakikada.
<laughs> Bir kere akmadı olursa o gün sana hak vereceğim Ekrem.
Hadi. Ulan bir saatlik videoyu ben editliyorum altı saatte. on dakikada çekeceğim.
Ama takılırız takılırız.
Editiyle sekiz dakikaya düşüreceğim. Takılmam. Bak şu an ışık hoşuma gitti ya. Yarın öbürsü gün şuraya kadar bir masa alacağım böyle.
Buraya kadar.
Yani biz bizim sadece buramız gözükecek.
He, kahve koyacağız önümüze. Okey, çok iyi.
Bizim buramız gözüktükten sonra elimde kağıt olacak.
Bel altı çıplak olacak.
Kağıttan okuyacağım. Ha, donla oturacağız burada.
Çok iyi olmaz mı ya?
Ha, ha. Akıyormuş yayın. Teşekkür ederim canım kardeşim. Deniyoruz bir şeyler işte kendi çapımızda.
Ben gel
Ben otuz beş yaşındayım, bunu belirtmek istiyorum. Bakma bana öyle. Bak ben senin yaşından görüyorum.
sakallardan belli oluyor zaten ya.
Ha, buralar beyazlamış. Ben otuz beş yaşındayım. Bu bende on yaş küçük.
dokuz.
dokuz yaş küçük arkadaşımla abi kırk gibisin.
dokuz.
Diğer abi de otuz, otuz, otuz beş demiş. <laughs> Barış yazıklar olsun sana. Ben kırk olabilir, otuz beş yaşındayım.
Abi adam sana beş yaş koydu. Bana kaç koydu? on koydu.
Ben her zaman olduğum olası şey gözüküyordum zaten.
Hep olgun, hep milf.
Olgundum yani.
Hep milf.
Ha yani.
Harbi sende milf şey var ya. Zengin şeyler var ya. E, şey neydeydi? Sugar daddy var sende, o, o tip var yani.
Sugar dedi. Ha.
Hani parasıyla aşk.
Bir de sugar mami olsa
Senin sugar mamilik yaşın geçti ya. Senin mami nereden bulacağız ki sana? doksan yaşında olması lazım yani.
hiç fark etmiyor. doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç.
yüz üç falan.
yüz beş, ölüme iki kala falan hiç sorun yok benim için.
Abi yok be. Yok be.
Sugar mami'yi severim.
Bak ama seni sevebileceğim bir yaş kalmadı.
Şey gibi, keşkül gibi böyle. Yani bu Ve titriyor. Rüzgarda böyle tiril tiril.
Kalbinden bahsediyorsundur umarım inşallah.
<laughs> Kalbinden bahsediyorum, etlerinden bahsediyorum. Kalp de bir et en nihayetinde.
Evet.
Et parçası.
Güzel bir et. Bizim lisede bir hoca vardı, adını vermeyeyim.
Sike sike öldürürüm. <laughs>
Ya bu adam iğrenç. Bu kalp atışıyla alakalı.
Evet.
Nevzat Hoca. Bizim lisede bir tane deist vardı şu arkadaşım. Adlarını vermiyorum. Çocuk derste, lisedeyiz o zaman.
Ha.
Yenilenebilir enerjiyle alakalı bir şeyler anlatıyor aralara böyle. Keyifli bir sohbet etmeye çalışıyor derste. Nevzat Hoca da böyle şiveli bir adam. Ya oğlum dedi, gerizekalı gerizekalı konuşuyorsun. Kalp ulan dedi, kalp atıyor, et parçası amına koyayım dedi. <laughs> Hadi dedi bir kıl tanesi yapsınlar da göreyim bilimlerini dedi.
<laughs> Ne güzel bir şey oğlum adam yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Hayatına giren öğretmenler geleceğin konusunda o kadar etkili ki.
Evet.
Benim mesela matematiğimin kötü olmasının sebeplerini sayabilir miyim sana?
Beni çok yaratıcı dövüyorlardı lan. Zıplayıp zıplayıp vuruyordu.
Nasıl iyi olabilir matematiğin ya?
İyi değil işte zaten.
He?
Yani.
Bizde de ortaokulda <laughs> hoca adını verdim. Sil onu.
Biplerim.
Yap onu. Bir tane hoca vardı. İlkokuldayız. Adam derse geliyor abi. Böyle uzun boylu, koca götlü bir adamdı. Ortaokul çocuğusun ya. Geliyor böyle. Bakıyor. Dönüyor, başlıyor yazmaya. Dönüyor. Canı sıkılıyor böyle. Mala mı bakıyor? Duvara mı bakıyor? Belli değil ya. Dönüyordu, yazısını yazıyordu. Canı sıkılıyordu, birini dövüyordu. Benim arkadaşım var Okan. Çocuğu geldi, ödevini yapmadı diye dövdü. Çocuk bir ders ağladı. İkinci ders geldi dedi ki, ilk ders yazdırdıklarımı not ettiniz mi? Açın kontrol edeceğim. Çocuk ilk ders ağladı diye not alamadı. Not alamadı diye bir daha dövdü. Çocuk ikinci derste de ağladı. İki ders boyunca ağlamış oldu. Ben hiç dayak yemedim bu arada.
Benim, beni böyle yaratıcı dövdü dediğim şey böyle. Bizim bir tane fizikçi vardı. Adam fizik kurallarını kullanıyordu.
Hiç yemedim.
Böyle şey yapıyordu. Kolunu uzatıyor böyle. Tam burana böyle.
Hı. Öf.
İttir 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 diyor. Sen ister istemez ittiriyorsun.
Ben onu gördüm.
Şöyle yapıyor. Bu Bruce Lee mi vardı ya bir tane karateci abimiz.
Çok film izliyorlar ya.
Bir koyuyordu böyle. Lan amına koyayım dedim, nefes alamıyordum. Ulan öyle dayak yemişliğim var benim.
Bunlar kendi hayatlarında yaşayamadıkları hazları küçük öğrenciler üzerinde deneyen ezik insanlar. Ben sana söyleyeyim.
Lise, lisede yaptılar onu bana.
Hiç hoş bir şey değil ya.
Lisede dayak vardı. Lan müdür de beni dövdü. Bak ben isim vereceğim burada.
Sen çok dayak yemişsin ya.
Sileceğim ama. Bip Dalgıç Meslek Lisesi diyeyim. Kendi bipimi kendim yapayım.
Adresi vereyim mi?
Adresi İstanbul Küçükçekmece.
Sefaköy.
Sefaköy.
<laughs>
<laughs> Tanıyan varsa görür beni orada.
Her gün çıkıştalar bu arada.
Yan yana oğlum okullar. Neyse siktir et.
Taksi çık.
Ben o zaman sigara içiyorum. Bir de şey var, benim okul anılarımı anlatacağım. Memene dokundum.
Mememe dokundun.
Tahrik ol, parmağım tahrik oldu amına koyayım dur.
<laughs> Memem kalktı.
Benim de parmağım tahrik oldu bir saniye. Devamsızlığı önce anlatayım.
Ya.
Buraya başlık olarak da şöyle yaparım. Bir senede okul kaç gün açık gibi bir şey yaparım.
Çok.
Bir sene kaç gün biliyor musun?
Yüz gün falandır.
yüz otuz iki gün. Bir eğitim öğretim yılı boyunca okula gittiğin gün sayısı yüz otuz iki gün.
Ortalama. O da bayram tatilleri falan uzamazsa. Ortalaması o yani.
Ya benim gittiğim dönemde yüz otuz iki gündü lise.
Hı.
Lise normalde üç senede mezun olmam gerekiyordu. O zaman dört artı dört artı dört diye bir şey yoktu.
Ne kadar yaşlısın ya.
üç senede mezun olmam gerekiyordu. Ben beş senede mezun oldum. Nasıl mezun oldum beş?
Lisede, lise ikiyi anlatacağım bile.
Hı.
yüz otuz iki gün okula çıktı, ben yüz gün okula gitmedim. Kendi isteğimle.
Ne yaptın o ara?
O zaman bilardomu geliştiriyordum. Çok güzel bilardo, bilardo oynayabiliyorum şu an.
Bir işe yaradı mı? Ben hiç oynayamam. Bilmiyorum.
Hiçbir işime yaramadı. En nihayetinde okulda beni bir tanınır yaptı bu özellik. Anladın mı? Hani yüz gün okula gitmeyince otuz günde bir annemi çağırıyorlardı.
Hmm.
Annem geliyordu, çocuğum e, bir daha yapmayacak diyordu.
Bir daha yapıyordum.
Bir daha yapıyordum. Her otuz günde bir gelip sildiriyordu.
Hep mahcubiyet.
Şimdi sınıfta kalıyormuşsun. Ama o zaman velinin isteğiyle sildirebiliyordun.
Tabii. O bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor okula.
Hı. Geliyorum seni sildirdim diyordu. Geliyordu bilardo kafeye. Ekrem seni sildirdim. Bir ara gidersin diyordu. Gidiyordum. Müdür ismini tam hatırlamıyorum da müdür, müdür yardımcısının ismini çok iyi hatırlıyorum <laughs> diye bir adamdı. Şimdi diye bir adam ya yeryüzüne inmiş melek derler. O kadar güzel bir adam. Hani tertemiz bir öğretmen.
Allah Allah.
Anladın mı? Hani ya süper bir adam.
Cumhuriyet öğretmeni.
Ama okulda ondan başka da adam yok. Hani herkes küfür eder, herkes döver ama o adam, yani buradan inşallah görür beni, selamlarımı iletiyorum.
<laughs>
Çok beyefendi bir insandı.
Ellerinden öpüyoruz hocam.
Neyse bir gün ben gene şeye bağlayacağım. Kapının önündeyim. Herkes okula girmiş. Ben dedim bir sigara içeyim öyle girerim.
Al işte.
Tamam mı? Bizim müdür tam böyle okulun kapısının girişinin kenarından arabayla gelmiş.
Hı.
Kornaya basıyor. Hem sigara içiyorum hem telefonla konuşuyorum. Cep telefonuyla. La ne var amına koyayım dedim. Bir kafayı bir çevirdim müdür. Adamın beyaz önlüğü olmadığı için tanıyamadım zaten.
Ha.
Tamam mı? Verdi bir tane bana anahtar. Sen dedi gitti de odanın kapısını aç dedi.
Ben geliyorum. Bu şey değil mi?
Ben geliyorum dedi.
Sen soyun ben geliyorum.
Ha neyse amına koyayım. Sigara yaptık. Telefonu cebimize koyduk. Girdik içeriye. Ama birazcık da hava soğuktu. Hani böyle soğuk olunca beynin içeride sallanır hissiyatı var ya.
Tabii.
Öyle bir hasta gibiyim. Hani tamam mı?
Hı.
Neyse açtım kapısını. Bu gitti arabasını park etti. Geldi kapıyı. Girdi içeri. Sen dedi ne yapıyorsun dedi. Başladı bana sağlı sollu girmeye.
Of.
Lan adam bana vuruyor. Ya normalde derim sert, canım acımaz. Vuruyor ama hastalıktan ötürü kafam böyle gidiyor.
Beyin gidiyor geliyor.
Kafam gidiyor. Diyorum ki ya hocam azıcık yavaş vurun hani artık. Ama adam neye sinirlendiyse artık benden çıkartıyor.
Bak senden çıkartıyor başka bir şey. Değil mi?
Bağırıyor, çağırıyor. Müdürle müdür odası, yardımcısının odası yan yana. Hoca geldi içeriye, tamam mı?
Kurtarıcı.
Ne kurdu lan? Aklım alındı.
<laughs>
Sen gel dedi bana böyle. Ulan dedim adam naif adam karıncaya zarar vermeyecek herif benim enseme vurdu dedim. Eyvah dedim. <laughs> İlk dayak yiyecek adam benim.
Hazreti.
Neyse vurdu enseme, aldı beni dışarıya çıkarttı. Hemen orada nöbetçi öğrenci vardı. Gel dedi buraya nöbetçi öğrenciye. Sen dedi ceketini ver dedi. Nöbetçi öğrenciden ceketini aldı.
Hı.
Benim kravatımı düzeltti. İşte ceketi giydirdi.
Hı.
Gömleği mömleği içime soktu. Git dedi şimdi hocandan özür dile. Meğersem beni daha fazla dövmesin diye adam gelip müdürün odasından almış.
Vay canını yerim ya.
Adam. Ya adam lan adam.
Yürüyen taşak diyebilir miyiz ya?
Adam adam adam. O taşağı boş taşağını yiyeyim ben onun. Adam böyle kocaman bu kadar taşağı var adam.
Böyle bir şey yok. O el arabası lazım.
Ben onu sonra mezun olduktan sonra gördüm ben onu çok seviyorum.
Taşakları daha da büyümüş. <laughs>
Daha da büyümüştür. Yaşlanmıştır adam. Oğlum öldüyse de Allah rahmet eylesin.
Aa, yok inşallah yaşıyordur. Tabii hayırlısıyla da.
Anladın mı yani? <laughs> İnşallah taşakları da yaşıyordur. Ne diyeyim. <laughs> Şey, En nihayetinde ada adamdı. Anladın mı?
Abi bayılıyorum böyle adamlara ya.
Ben bunu niye anlattım?
Ben hocaların e, ha, geçmişten bahsediyordum.
Okul... Ha.
Ha, hocaların hayatındaki yansıması.
Ha.
Oradan bağlandı. Ben dayak yemedim hiç bak, Allah var.
Ha ben yedim.
Bir tane kadın hoca denk geldi. Zaten meslek lisesi ilk iki sene var herhalde, tam hatırlamıyorum. Ya şimdi bak olay ne kadar saçma bir olay aslında. Kadın kocasından ayrılmış ve erkek düşmanı. Erkekleri sınıfın arkasına gönderiyor.
Hı.
Kızlarla en önde canım, cicim, prensesim. Bize resmen küfür ediyor, yüzümüze bakmıyor. Bir dahaki seneye geçtik artık bir daha matematik almayacağız zaten. Bir tane hoca denk geldi. Kadın çok zor bir hayat yaşamış. Ee, asker kızıymış kadın ve zamanla hani teröristlerden baskın falan yemişler bunu ailecek.
Hı.
Hani çok kötü anları var. Psikolojisi çok bozuk kadın. Kadın biraz da yaşlıydı. Abi kadınla iletişim kuramıyorsun. Anlatamıyor. E şimdi çok özür dileyerek küfüre karşıyız ama ben bu amına kodumun hayatını sayısalda nasıl başarılı olabilirim veya sayısalla alakalı bir hayat veya bir kariyer planı çizebilirim.
Biplerim.
Mümkün mü? Dershaneye gitmemişim hayatımda.
Ben de.
Ortaokuldan liseye kadar düzgün bir matematik hocasına denk gelmemişim. Sonra belki ben bambaşka bir yerdeydim ulan şimdi. Belki de ben şu anda tıbbiyeli bir adamdım.
T R T diye bir kanal var. Şu an izleyeni var mı bilmiyorum, seyircisi.
Hala var mı ya?
Var T R T. T R T dört mü vardı? T R T beş miydi?
Şeş bile var.
Yok oğlum. Hani rakam olarak T R T dört falandı.
Ha. Şeş de.
Matematik programları varmış. Bizimkiler söylüyor. Ben oturup onları izliyormuşum ufakken.
Hmm.
Ha. Şimdi hesap makinesi olmasa iki ile ikiyi toplayamaz durumdayım.
Yok, beynimiz çok alıştı zaten kolaya. Ben
Bir de ben yazılımcıyım kardeşim. Emin olamıyorum, anladın mı? Hakikaten iki ile iki dört mü?
dört mü? Dört buçuk eder mi?
Makineye bir kere daha toplatayım diyorum hani. iki iki daha dört mü?
Bu arada benim matematiğim yüz birde çok gelişmişti. Ben bir ara aralıksız bir sene boyunca her akşam yüz bire gittim.